Gideriz.
Daha önce hiç görüşme yapmış mıydınız böyle onlarla?
Tabii Bosch'la, yani e, Manisa'daki tüm firmalarla görüşme yaptık diyebiliriz.
Evet.
Çünkü e, benim beşinci yılım. Bu beş yıllık süreçte e, kapısını çalmadığımız firma kalmadı.
Hı hı.
E, bunlardan da işte daha önce bahsettiğimiz gibi araçların da üzerinde e, gördüğümüz gibi belli başlı firmalar, işte İnce Akü yıllardır bırakmıyor bizi, e, desteklerini sağlıyor.
Hı hı.
İşte yeni gelen Manisa'ya taşınan Metix firması en büyük destekçimiz olmaya başladı.
Hı hı.
Mesela onların e, yaptığı yardımlara ufak bir örnek vermek istiyorum. Metix buraya geldiğinde aracı yapmak için e, bize kapılarını açtığında biz orada çok güzel bir eğitim yeri yarattık. E, yirmi kişilik bir ekiple gittik biz geçen yıl bu aracın yapımına. yirmi kişilik ekip tamamen sanki ders ortamı varmış gibi e, orada araçları yapıyorduk. Herkes e, direkt birebir de çalışarak bu aracın üzerinde emeğini gösteriyordu. Yani firma orada bize öğlen yemeğimize kadar e, destekliyordu. Yani bu tür yardımların yapılması bizim de direkt aracı birebir de kendimizin e, kendi ellerimizle yaratmamız burada çok güzel bir ortam oluşturuyor.
Evet. Ee, biliyorsunuz e, Başbakan Recep Tayyip Erdoğan da bu tür konulara önem veriyor.
Evet.
Ee, sizin bu konuda sanırım bir fikriniz vardı. Neler söylemek istersiniz bu konuda?
Evet. Yani Başbakanımızın e, verdiği destek sayesinde World Solar Challenge'a giden İstanbul Üniversitesi'ndeki arkadaşlarımızı valla tebrik etmek istiyorum.
Hı hı.
Çünkü bu işlerde e, mesela bir firmaya ulaşmak evet e, güzel bir şeydir ama orada doğru kişiye ulaşmak çok zor bir şeydir. Ve gerçekten oraya ulaşabiliyorlarsa bu gerçekten onların e, tebriklerine sunabileceğimiz bir şey. Umarım biz de böyle şeyleri yaşayabiliriz ki ben az da olsa yaşadığımızı düşünüyorum. Valilik olsun, Manisa İl Özel İdaresi olsun.
Hı hı.
Tabii bunları biraz daha ileriye taşımak bizim de hoşumuza gidecektir yani.
Evet, e, Manisa Valimiz Sayın Halil İbrahim Daşöz özellikle gençler ve çocuklar üzerinde çok önemli duruyor.
Evet.
E, size de büyük destekleri olduğunu düşünüyorum. E, Manisa'da mesela iki yüz elli bir bin bir dev öğrenci projesi başlattı ve e, proje ilk meyvelerini vermeye başladı.
Evet.
Bir Akhisar'da amfiteyatro şu anda yapılıyor. Öğrencilerin katkılarıyla, tamamen öğrencilerin projesiyle yapılıyor. E, Celal Bayar Üniversitesi'nde de mutlaka rektörümüzün size büyük destekleri var. Valimiz de sizi bu konuda esirgemeyecektir. Belki buradan şu anda bizi izliyordur. Ee, ben bütün sponsorlara yine teşekkür ediyorum. Buraya katılan genç arkadaşlara teşekkür ediyorum. Bu akşam yine Alternatif Enerji Kulübü e, bu güneş enerjisi arabayla ilgili son böyle söylemek istediği bir şey varsa onları alalım. Daha sonra müzisyen arkadaşlarımız bize dam üstünde çul serer e, türküsünü söyleyecekler. E, programımızın sonlarına doğru yaklaşıyoruz. Zamanımız daraldı. Evet, son e, neler söylemek istersiniz? E, Enerjili, e, güneş enerjisiyle çalışan arabayla ilgili.
Evet. Ee, eklemek istediğim bir şey var aslında.
Evet.
Şu anda da e, en son olarak Manisa e, Gençlik ve Spor e, İl Müdürü kendisi e, bize tanıtım olarak kendisi yardım, evet Mehmet Uçar Bey tanıtım olarak yardım etmekte ve bunun yanında birçok insanla görüşme sağlamak için bize yardım etmektedir.
Mehmet Uçak Bey. Hı hı.
Tabii ki e, burada birçok sponsorumuz var ama biz bunları çok daha ileriye taşımak istiyoruz ki biz bu işin sonlu olmayacağını gördük yani. Bunları gerçekten çok daha iyi geliştiren, çok daha ileri götüren üniversiteler var yurt dışında.
Hı hı.
Hani videolarını izleyip her gün baktığımız ve imrendiğimiz üniversiteler var. Biz de o seviyeye gelebilmemiz için Manisa'daki, evet, tabii tabii.
Çok da uzak değiliz ama ondan. Yani biraz e, bizde yaklaş bir şeyler. Bak bugün bir stüdyomuzda bir <laughs> güneş enerjisiyle çalışan arabamız var burada.
Evet,
Yani bu çok önemli bir şey.
Evet ve bu e, Avrupa'nın en verimli dört aracından biri.
Evet, yani onlara çok uzak değiliz.
Yani
Yani Avrupa'yı o kadar bence gözümüzde büyütmemek lazım.
evet.
Eğer mutlaka gezenleriniz vardır, görmüşleriniz vardır. Ee, biz hatta ileride onları geçebiliriz diye düşünüyorum yani.
kesinlikle
İnşallah. Yani Manisa'daki firmaların bizimle biraz daha elini taşın altına sokması bizim gerçekten çok daha iyi yapacağına inanıyorum. Burada kendilerine
sanayi üniversite işbirliğinin biraz daha sağlanmasını bu araç güzel örnek olarak tescilleyecektir bence.
Evet. Hı hı. Yani burada Manisa'da tabii büyük bir organize sanayimiz var. E, dört beş kısımdan oluşuyor.
Evet.
Avrupa'da en iyi yatırım e, kenti Manisa seçildi.
evet,
En iyi O S B seçildi. Büyük firmalar var. Gerçekten e, bu tür e, arkadaşlarımızın önünü açma açısından bence e, sponsorluk anlamda desteklerini esirgememeleri gerekiyor. E, bizim de bu konuda katkılarımız, üzerimize düşen ne varsa e, aracılık yapabiliriz en azından.
çok teşekkür ederiz.
E, Bosch e, Genel Müdürünün mesela bize ilettiği e, mutlaka arkadaşlarımıza ulaşın dediği gibi biz de size bu şekilde ulaşıp e, mutlaka sponsorlar bulmaya çalışacağız, yardımcı olacağız. E, güzel bir üretim var ortada, güzel bir proje var ortada. E, gerçekten tebrik ediyoruz. Başka yani bu <laughs> söyleyecek bir şey bulamıyoruz.
Teşekkür ederiz.
E, programımızın sonuna doğru geldik. E, kapatmadan önce müzisyen arkadaşlarımızdan Serhat Kayırlan ve Çağlayan Dalgıç bize Dam Üstünde Çul Serer e, dinleyelim.
Çok sever.
Siz de yardım...
Ederiz.
<laughs> Evet, buyurunuz.
<laughs>
O zaman hep beraber sonra e, programımızı kapatalım. Evet. Buyurun arkadaşlar.